Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme geldi. Albay Raf geldi arkadaşlar. Giriş ekranını size göstereceğim şimdi. Tabi olursa şöyle Brawl Stars'a gir. Dur. Şuradan gün. Hadi hadi. Arkadaşlar giriş ekranı değişti. Ana ekran böyle. Albay Raf, bu Colette falan var. Neler değişmiş başka bakalım. Allah haberler. Gelelim arkadaşlar. Bakalım neler değişmiş. Burada şey kostümler de falan varmış. Yüz animasyonu. Aa, Nita dur. Nita'nın şeyi değişmiş. Nita'nın şeyine bakacağım. Nita değişmiş mi arkadaşlar? Az bakın yeniden gösteriyorum. Dur. Şimdi gel Google'a. Google. Brawl Stars. Brawl Stars. Nita. Brawl Stars. Tam tersi. Nita. Resimler. Kimde var bakalım. YouTube'a şöyle. Bakalım eskisi nasılmış? Selam, geç. Geçer misin lütfen? Bekliyorum hadi. Nita'yı getir. Aha, Nita'yı seçmiş. Hadi geçelim ama önce maç. Bakalım. Bence hiç değişiklik yok. Yalan. Bence yok ama gerçekten çok güzel olmuş bu ana ekran. Şu ana ekranda böyle ses değişmiş diye. Dur sesi kapa. Oo, muhteşem olmuş. Hadi bir el atalım arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum. Geri geldim.
Ya. Hı? Lan? Hı. Bari koltuğum. Şu an hiç kimse oyuna girmemiş bugün herhalde. Ha, girmiş. Brawl Stars muhteşem olmuş. Abi Brawl Stars muhteşem olmuş. Kal. Hayır hayır hayır. Heh, kutuya vurduğu için sağ ol. Hayır internet. Kimin internetine bağlı ya bu? Oha niye? Bu kimin internetine bağlı? Bizim interneti. Oha. Ne oldu lan? Oyuna. Ama şuraya alışamadım var ya, şurası çok. Ama arkadaşlar. Artık troll map'te kupa kasılmıyor. Artık bu maplerde kupa kasılmıyor gençler. Yani bunun için çok çok üzüldüm. Çünkü çok güzel troll map'ler yapıyorlardır. Çok güzel haritalar yapıyorlardı. Ama artık o map'ler ne yazık ki oyundan kaldırılmadı da bitti. O maplerde artık kupa kasılmıyor. Görüyorsunuz mu? Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Hayır. Ama şu ekran hayran oldum bu ekrana. Hadi be, ultimi kasacaktım onlardan. Ha, bayağı kasmışım le. Onlar mı vurdu ilk, biz mi vuracağız? Onlar vurdu be. Neyse ilk ben vurdum. <laughs> O ilk Türk vurdu.
<laughs> Görevlerim var mıymış?
Mr. B'yle. <laughs> Bebek içi. <laughs>
Bebek işidir. Mr. P. What the? Colette vur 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 Colette vur. Ay onlar önde mi? Yok, biz öndeyiz. İyi, Colette sayesinde. Onlara saldırmaya gidiyor abi. Bu ne? Colette sen halledersin. Bak biz öndeyiz. Güzel güzel gidiyoruz. Troll map güzelmiş aslında bu. Oo, Mr. P'de görevimi yapacağım. Arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Daha bu Pass'i 70'e kadar biriktireceğim ben. Mart'a kadar video gelmeyecek. Onun duyurusunu yapmıştım herhalde. Mart'a kadar video gelmeyecek ya da başka küçük bir sıra. Niye arkadaşlar? Niye gelmeyeceğini söylüyorum bundan. Çünkü ben 70'e kadar kasacağım Yağız'la. Yağız'la 70'e kadar kasacağım için arkadaşlar bu çok zor olacak. O yüzden arkadaşlar aşağıdan like tuşuna basın. Yağız'lara gideceğiz biz. Yağız'ın evi bize yakın. Yağız'ın evinde beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Güzel olacak bu da. Aslında biz tam benim 70'e kadar getireceğiz. Onu da 70'e kadar getireceğiz. İkimize de kutu açılımı ne güzel. Ben koç, oha ben yıldız oyuncu olmuşum. Bunda da ben yıldız oyuncu olmuşum. <laughs> Güzel ama bu gerçekten güzelmiş bu harita. Siz de buradan <laughs> gelip buraya sürükleyip buradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel map. Ama arkadaşlar çok üzüldüm ben ya. Troll map'te artık kupa kasılmıyor. Lan! Ayva olduk be. <laughs> Ayva gibi doğradılar bizi. Siz gidin abicim. Allah'ım bismillah. Dururu duru duru dururu duru dururu. No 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 no. Aa onlar önde neyse. Yok biz öndeyiz. Hadi benim şişko patatesim. Çabuk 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 atın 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 atın. Güzel.
İki tane görev yapıyorum ben bakın. Aa, Alparslan abi var, bari Alper abim falan gelsin. Ya da Kayra, bu videoyu izliyorsan yarın saat 12, 11, 1 gibi gel oyuna. Yani ne zaman geleceğimi bilmiyorum. Sen 1, 12, 11'de bak, 11.30'da da. Yani ben girmezsem 11'de söz gireceğim. Yani yarın gir bu videoyu izliyorsan. Kayra başlığı da Kayra duyuru yapıyorum. Sonuna kadar izle yapacağım. Zaten bu yeni kanalım bu benim. Normal kanalım değil. Hoppala. Güzel. Yıldız oyuncu muyuz? Hayır. Olsun ama. Başka bir şey değişmiş mi? Ona bakacağım. Evet, <laughs> bunlar değişmiş. Dostluk maçında şeyler değişmiş mi? Buradakiler. Oha. Oyunun bug'ı. <laughs> Dur. Ona bir anda açılacak sandım ha. Bunlar da aynı. Başka neler değişmiş? Başka neler değişmiş? Bağırıyorum hemen. Bu kostümler gelmiş. Geri. Bakınca bu geliyor mu gerçekten? Ona bakacağım ha. Doğrusu geliyorsa kaç elmas değerinde? Asla alacağım. Az değilse almayacağım. Onun yerine 80 taşlık başkasını alacağım. Bakalım. Yok ya, söylemiyor. Herhalde bakayım. Yok, söylemiyorlar. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu elden sonra bitiririm diye düşünüyorum ya da iki el falan atarım. Zaten hemen bitiyor. Allah, Rosa'ya denk geldik. Allah, ultimi atacağım. Allah, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Güzel, Penny işe yaradı. Ben şuradan vuruyorum. Hop.
Güzel. Güzel ya. Tamam, ben iyileşme görevimi yapacağım. Bu son elim arkadaşlar. Ya da ben kutularımı biriktirip hızlıca oraya açarız. Ben geliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Düşük kupa dedi. Dur ben onun maçı sonunda geleceğim. Sonra da devam ederiz. Dur video durakla. Arkadaşlar geri geldim. Kupa vermedi düşük kupa dedi bile. Neyse arkadaşlar ben biriktirip hemen geliyorum. Arkadaşlar görevimi yaptım. Tam 4 tane kutum oldu. Açalım bari. Öylesine açıyorum yani. Hiç karakter çıkmasına razı değilim. Yani çıkmaması normal bence. Yani benim hesap çok şanssız. Çok altın gelseydi keşke şunu alacaktım. Televizyondan da montajlar da atmıştım. <laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ayrıca bu kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.